Anadolu Gençlik Derneği Kocaeli Şube Üniversite Komisyonu Doğu Türkistan'da yaşanan olaylarla ilgili yürüyüş düzenledi. İnsanlık için onurunla ayağa kalk sloganıyla düzenlenen yürüyüşün ardından basın açıklaması yapıldı. Açıklamada Doğu Türkistan'da yaşanan zulme ve çözüm yollarına değinildi.
Bağımsız Doğu Türkistan.
Milli Görüşçü Gençler Doğu Türkistan için tek ses oldu.
Türkistan yanıyor kardeş.
Anadolu Gençlik Derneği Kocaeli Şube Üniversite Komisyonu Doğu Türkistan'da yaşanan olaylarla ilgili yürüyüş düzenledi. İnsanlık için onurunla ayağa kalk sloganıyla düzenlenen yürüyüş, Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Kampüsü'nde gerçekleştirildi. Çok sayıda gencin katıldığı yürüyüşün ardından basın açıklaması yapıldı. Yürüyüşlerin ardından A G D Kocaeli Şube Üniversite Komisyon Başkanı Mehmet Akif Ballı basın açıklamasında bulundu.
İlan etmiş birçok İslam ülkesinde
Ballı, Doğu Türkistan'da sistematik zulüm yapıldığına dikkat çekti.
emperyalist ve katil Çin devleti yıllardır işgal ettiği Doğu Türkistan'da her türlü yöntemi kullanarak sistematik katliamlar gerçekleştirmektedir.
A G D Şube Başkanı bölgede Çin zulmünün her geçen gün güçlendiğini ifade etti.
iki bin on altı yılından bu yana üç milyonu aşkın kardeşimiz toplama kamplarında hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. Kısırlaştırma programlarına tabi tutuldu. Ayrıca hastalık ve salgın bahane edilerek insanlar Çin yönetimi tarafından evlerinde ölüme terk ediliyor.
Hem Doğu Türkistan hem de tüm mazlum coğrafyaların kurtulmasının D sekizlerin güçlenmesinden geçtiğinin altını çizdi.
Dünyanın herhangi bir yerinde insanımızın haksızlığa uğramasını istemiyorsak bunun yolu D sekizin canlandırılmasından, D altmışın ve D altmış, D yüz altmışın kurulmasından geçer.
Türkistan.